Merhaba arkadaşlarım. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz tekrardan. Arkadaşlarım, bugün de sos yapacağım. Kahvaltılık sos. Patlıcanlarımı şöyle göstereyim. Patlıcanlarımı pörpüleyip kabuklarını soydum. Burada biberlerim var. Biberlerim de aynı şekilde soydum. Biraz parçalandı ama olsun. O önemli değil. Arkadaşlarım. Şimdi şöyle domatesim var. Rendeledim. Ve maydanozum var. 1,5 demet kadar. Burada arkadaşlarım tekrar burada domates sosum var. Şöyle göstereyim. Yani domatesim var rendelediğim. Şimdi arkadaşlarım çok güzel oluyor. Mis gibi oluyor kahvaltıda. Ama şey kullanmayacağım. Sirke, limon falan kullanmayacağım. Onu servis yaparken, yerken üstüne yağ gezdireceğim. Sirkeli, limonlu, yağlı, zeytinyağlı böyle sos yapıp döküyorum. O zaman çok güzel oluyor arkadaşlarım. Şimdi pişirirken hiç kullanmayacağım öyle. Sade sarımsakla maydanoz kullanacağım. Şimdi ocağıma alacağım arkadaşlarım. Pişirmeye başlayacağım. Evet, ocağıma alacağım. Domatesimi rendeledim ama patlıcanlarımı doğrayacağım arkadaşlarım. Biberlerimi de doğrayacağım. Hani böyle çatala yerken çatala gelsinler istiyorum. Sarımsağımı da rondodan geçireceğim. İncecik olsun. Daha güzel oluyor. Ve maydanozumu doğrayacağım. Küçük küçük doğrayacağım arkadaşlarım, içine ilave edeceğim. Evet, şimdi pişirmeye geçeceğim. Evet arkadaşlarım, tenceremi ocağa aldım. Altını yakayım ki bir an önce kaynasın olsun. Şöyle rendelediğim domateslerimi. Yumurta domatesinden rendeledim arkadaşlarım. Diğeri çok sulu oluyor. O yüzden denemek isterseniz siz de o yumurta domatesinden. Şimdi güzelce kaynayacak arkadaşlarım. O şeyi, suyunu biraz çekecek, toparlayacak. Böyle çiğden yapmak istemiyorum. Böyle kaynattığım zaman domatesini ilk önce, her sene öyle yapıyorum. Kaynattığım zaman daha da lezzetli oluyor. Şimdi güzel kaynasın. Ben de bu arada biberlerimi, patlıcanlarımı doğrayayım. Maydanozları doğrayayım. Kapağını kapatayım. Kapağını kapatayım ki çabuk kaynasın. Kaynamaya başlayınca kapağını alacağım arkadaşlarım ki taşmasın. Evet, kaynamaya başladı. Kapağını artık aldım. Çünkü taşar. Böyle bir güzel kaynasın şimdi. Hem suyunu çekecek hem o çiğ kokusu çıkacak.
Şöyle bir kepçe kadar, yani 2 yemek kaşığı kadar kaya tuzu ilave ediyorum. Hiç ince tuz kullanmayalım. Mutfak tuzumuzdan kullanmayalım ki daha dayanıklı, uzun ömürlü olsun. Evet, bu şekilde kaynayacak. Evet, bayağı suyunu çekti. Bakın daha buralardaydı. Buraya kadar indi. Kıvamı iyi ama şöyle 5 dakika kadar daha kaynasın istiyorum. Biraz daha toparlasın suyunu. Evet, artık şimdi doğradığım biberlerimi ilave edeceğim. Çok ufaltmadım arkadaşlarım. Yerken böyle çatalımıza gelsin. Şöyle şöyle gördüğünüz gibi. Bismillah diyeyim. Şimdi sarımsaklarını da rondodan geçireceğim. İlave edeceğim. Patlıcanlarını en son ilave edeceğim ki hani böyle tane tane dursun. Çatalımıza gelsin. Şimdi böyle koyarsam karıştırırken falan daha çok da ezilir. Hiç baharat kullanmayacağım. İsteyen sizler isterseniz baharatınızı kullanabilirsiniz. Ya pul biber mesela acılı olmak isteyen, ben onu yarın bir gün yerken üstüne ilave ederim. O yağlı, limonlu sos yaptığım zaman o zaman üstüne ilave ederim. Öyle kullanırız, tüketiriz. Evet, böyle kaynamaya başlasın, yine kapağını alacağım. Evet, misler gibi koktu arkadaşlarım. Daha biberler. Közlenince o is kokusu, o lezzet çok güzel oluyor. Biraz uğraştırıcı tabii ki. Yani yorucu. Şimdi patlıcanlarımı da ilave edeceğim. Onları da şöyle gördüğünüz gibi ufak ufak doğramaya çalıştım. Fazla şöyle kibar kibar.
Hiç fazla karıştırmadan sarımsağını da ilave edeyim. Sarımsağını rondodan geçirdim. 4 baş sarımsak arkadaşlarım. Bir tık böyle fazla olsun sarımsaklı, daha güzel oluyor. Lezzetli oluyor. Rengi de çok şahane oldu. En son maydanozlarını ilave edeceğim. 1,5 yemek kaşığı kadar kaya tuzu ilave etmiştim arkadaşlarım. Tuzu eksik. Şimdi şöyle bir yemek kaşığı kadar daha ilave ettim. Evet. Evet, maydanozlarımı da ilave ettim. En son artık kapatacağım ocağımı, karıştırayım. Sonra sıcağıyla kavanozlarıma dolduracağım. Çok güzel oldu arkadaşlarım. Misler gibi oldu. Ölçü vermiyorum. Ölçü sizler kendiniz ayarlarsınız. Ne kadar yapacaksınız. Yani. Ne kadar isterseniz o kadar. Acılı yapmak isterseniz acı biber doğrayabilirsiniz. Ben çünkü acı biber doğramadım. Yerken dediğim gibi herkes kendi tabağını aldığı zaman üstüne ekler. Kıvamı da çok güzel oldu. Tam istediğim gibi koyuluğu. Kıvamı şöyle çatalımızı aldığımız zaman alabileceğiz rahatlıkla. Suyunu da ekmek banmak isteyen ekmek banar. Şöyle göstereyim yine. Şöyle gördüğünüz gibi. Patlıcanlarımı bu şekilde doğradım. Biberlerimi de böyle doğradım arkadaşlarım. Evet, artık kavanozlarımı dolduracağım. Doldurduktan sonra sizlerle paylaşacağım. Maydanozunu koyduktan sonra çok kaynatmak istemiyorum ki maydanozları yeşil yeşil kalsın.
Evet arkadaşlar, artık ocağımı kapatacağım. Tadı tuzu her şey yerinde. Daha sonra tüketeceğimiz zaman ben sizlerle paylaşacağım ileride. Allah kısmet ederse. Yağını, limonunu, sirkesini sos yapıp onu sizlerle paylaşacağım arkadaşlarım. Şimdi artık kavanozlarımı dolduracağım. Ocağımı kapatıyorum. Tekrar paylaşacağım. Evet arkadaşlarım, altını böyle tam kapatmadım. Yani kıstım sonuna kadar. Artık böyle sıcağıyla kavanozlarıma dolduracağım. Bismillah diyerek. Hemen sıcağıyla da kapağını kapatacağım. Ve ters çevireceğim. Kapağım yeni, hiç kullanılmamış arkadaşlarım. Şöyle sımsıkı yapıp hemen ters çevireceğim. O vakumlanacak. Şöyle tekrar doldurayım. Evet arkadaşlarım, kavanozlarımı doldurdum. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi ters çevireceğim. Çok sıcak daha kavanozlarım. Böyle vakumlanacak sıcağıyla doldurduğum için. Burada arkadaşlarım şöyle size göstereyim kıvamını. Yani çok güzel oldu. Misler gibi oldu arkadaşlarım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlarım. Hoşça kalın, sağlıklı kalın arkadaşlarım. Tekrar görüşmek üzere. Allah kısmet ederse. Hoşça kalın.